Yani avukatımıza biraz iş düşecek bu konuda. Çünkü ben de biraz fazla buldum açıkçası 6 maçı. Daha fazlasını, daha kötü şeyleri yapıp da bir maç iki maç ceza alanlar oldu. Ama tabii artık ben bazı şeylere şaşırmıyorum. 6 maç biraz fazla. Bu yüzden biz de bir itirazda bulunacağız. Bunu azaltmak için gerekli işlemlerde bulunacağız.
Na reclamação dele, para ser tão grave assim. E depois sentar com os presidentes e ver qual é o tipo de situação que a gente pode tomar em relação ao jogador.
Da Costa zaten Kasımpaşa maçından sonra biraz can sıkıntısı olduğunu, problemleri olduğunu söyledi. Ve bir süre ailesinin yanında zaman geçirmek istediğini söyledi. Biz de kendisine birkaç gün izin verdik ailesiyle zaman geçirmesi için. Döndüğü zaman oturacağız, konuşacağız. Kafası daha rahat bir şekilde dönecektir. Neden böyle bir şey yaptığını, hakeme ne şekilde bir söylemde bulunduğunu öğreneceğiz. Neden yaptığını öğreneceğiz. Ona göre yönetimimizle de konuşup gereken işlemi yapacağız.